Keşke biraz fıstık ezmesi de olsaydı. Bebeği gelirdi.
Hmm. Hmm. Sen tabii bilmiyorsun ben fıstık yiyince ne hale geliyorum.
Alerji mi var?
Hem de nasıl yani görmek bile istemezsin. Feci oluyorum.
Bilmiyordum.
Aslında gayet normal yani birbirimizi tanıyacak hiç fırsatımız olmadı ki.
Evet. Çok zamanımız olmadı. Ama bu bildiklerim bile sana tutunmama yetti. Sen hayatımda gördüğüm en cesur, en saf, en yürekli kadınsın. Biraz inatçısın, o ayrı.
Bir dakika, şikayetçi misin?
Asla. Ben sabırlı adamım.
Ha, onu gayet iyi anladım.
En sevdiğin çiçek, en sevdiğin meyve, en sevdiğin renk, en sevdiğin şarkı. Bütün bunları bilmek istiyorum.
Hmm, peki. Ha, en sevdiğim renk beyaz. Ama maviyi de severim.
Akdeniz. Bizim oralar gibi ha.
Aynen öyle. Masmavi gökyüzü, deniz, bembeyaz pamuk tarlaları.
Başka?
Ee, en sevdiğim meyve çilek. En sevdiğim şarkı... Galiba en sevdiğim yok. Yani hepsini çok seviyorum. En sevdiğim film... Aa, ben adını unuttum. Ya, hüzünlü bir aşk hikayesiydi.
Sonu kötü bitiyor galiba.
Evet ama sonunda kavuşuyorlar. Bence güzel. Ama bak hikayesi şöyleydi. Adamla kadın birbirlerini çok seviyorlar. Ama böyle aralarında büyük bir sır var. Sonra bir sürü engel çıkıyor. Ayrılmak zorunda kalıyorlar. Film aşkı, acıyı ve fedakarlığı anlatıyor. Herhalde o yüzden unutamadım.
Ben seninle ne yapacağım?
Nasıl yani?
Her geçen gün daha da aşık oluyorum. Eyvah eyvah. Belki en sevdiğin şarkıyı da beraber buluruz ha.
Olur. Kahraman.
Ne oldu?
Ya oltan aklıma geldi. Hani şu kazara denize düşen.
Ha. Kazara. Tabii. Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok inatçısın. Hele de kızınca var ya, aman Allah.
Aa sanki senin benden kalır yanın var. Beni alenen kaçırdın.
Allah Allah, ne yapayım, başka şansım mı var?
Ama bak söz, ilk iş sana o oltanın aynısından alacağım.
Yani aynı şey olmaz. O bir kazada kaybettiğim çok yakın bir arkadaşımın bana hediyesi. Bende bir anısı vardı yani. Neyse.
Kahraman, bak bak çok özür dilerim. Ne olur affet beni. Ben böyle olduğunu bilseydim yapmazdım, atmazdım onu. Hiç komik değil.
Tamam ya, kızma.
Ya yine kandırdın beni.
Ama sen de çok safsın, hemen inandın.
Hakkımda bilmediğim bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
Fena halde kinciyimdir ben. Hiç unutmam.
Asla inanmam.
Denize düşen oltanı hatırla.
Ha.
Onun başına gelen senin de başına gelebilir.
<laughs> Dur yapma.
Yapma böyle şeyler.
Tamam özür dilerim ya. Uzat.
Yapma şunu, kandırma beni. Nereden buldun bu oltayı?
Balıkçılar yardımı seven. Ödünç aldım onlardan. Gel. Ders başlasın.
Ders mi?
Evet. İtiraz istemem. Tut şunu.
Kahraman yapamam ben.
Yaparsın yaparsın. Tut şunu. Bak bütün numara ucundaki kurşunda ve misinede. Tamam mı? Yavaş yavaş çek ve makarayı sar.
Oluyor mu?
Evet işte böyle. Ah, sar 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 sar.
Kahraman ne yapacağım?
Eh, ver bana. Bravo.
Kahraman ben yapamayacağım. Atalım tekrar denize. Baksana nasıl çırpınıyor.
Tamam tamam panik yapma. Artık özgür.
Başka bir tuzağa düşene kadar. Bekleme artık, git sen.
Tamam sen gir ben giderim. Güzel bir gündü. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nazlı.
Hoş geldin abla.
Hoş bulduk. Annem yattı mı? Çok kızmadı bana değil mi geç kaldım diye?
Biraz söylendi ama uyudu sonra. Ee, nasıl geçti? Ne yaptınız? Kahraman abi çok romantik değil mi?
<laughs> Öyle. Çok güzeldi Nazlı. Hiç bitmesin istedim.
Yüzün ilk defa böyle gülüyor.
Senin sayende. Sen olmasaydın bunların hiçbiri olmazdı.
Bence ne olursa olsun aşıklar ayrılmazlar. Ben olmasam da siz ayrılmazdınız ki.
Canım benim. Nazlı. Ben yokken Yörükanlardan kimse geldi mi annemle konuşmaya? Yani Kıymet Hanım, başka biri ya da Kerem. Ha? Kahraman. En sevdiğim renk beyaz. Ama maviyi de severim.
Akdeniz. Bizim oralar gibi ha.
Aynen öyle. Başına gelebilir.
Dur yapma. Az önce öptüğüm kadının kalbi yerinden fırlayacaktı. İşte gerçek orada.
Sadece kendi isteklerin önemli değil mi senin için? Karşındaki ne düşünüyor, ne hissediyor umurunda bile değil. Sadece kahramanın ne istediği önemli.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun?
Senin tek derdin bebek, öyle değil mi? Annesi olduğumu bile bile sakladın benden, söylemedin bana. Korktun çünkü. Onu alır giderim buradan diye korktun. Haklısın korkmakta da. Vermeyeceğim oğlum sana kahraman. Hiçbir zaman vermeyeceğim. O sözleşmeye rağmen onu benden alamayacaksın.
Ne sözleşmesi? Ne diyorsun Elif sen?
Elif, böyle bir sözleşme yok.
Var. Gözümle gördüm. Kıymet Hanım getirdi.
Annem mi?
Evet. Beni tehdit etti. Sakın aklından bile geçirme dedi. Ta o zaman gizli gizli imzalatmışsın bana.
Elif saçmalama, böyle bir sözleşme yok.
Sen, annen, başından beri kandırmışsınız beni. Bir tek Kerem var benim yanımda.
Her şey bu yüzdendi değil mi? Bana karşı birden değişmen. Kerem'e evet demeler. Her şey bu iğrenç, pis kumpas yüzündendi. Elif, ben sana böyle bir şey yapar mıyım? Senin arkandan oyun oynar mıyım?
Ben artık gözümle gördüğüme inanıyorum Kahraman. Senin sözüne inanmayı çoktan bıraktım ben.
Annem de Defne de seninle birlikte olmamı istemiyorlar. Niye oyunlarına geliyorsun?
Çünkü sen de o oyunun içindesin de o yüzden. Git artık buradan.
Peki. Sen nasıl istersen öyle olsun. Gidiyorum. Eğer Kerem'i seviyorsan o yüzüğü parmağından asla çıkartma. Ben de her şeyi içime gömer, çeker giderim. Ama eğer beni seviyorsan, arkamdan geleceksen, şunu bil ki seni hayat boyu bırakmam. Karar senin.
Kahraman? Ne işin var burada senin?
Siz narları bilirsiniz. İnsanoğlu da nar gibidir biraz. Dışarıdan bakıldığında içine neleri sığdırdığını anlayamazsınız. Vermeyeceğim oğlumu sana kahraman. Hiçbir zaman vermeyeceğim. O sözleşmeye rağmen onu benden alamayacaksın.
Elif, ben sana böyle bir şey yapar mıyım? Senin arkandan oyun oynar mıyım? Annem de Defne de seninle birlikte olmamı istemiyorlar. Niye oyunlarına geliyorsun?
O kadar Çok sevdim ki seni. Ulaşılmaz, imkansız olduğunu bile bile. Çok savaştım kalbimden söküp atmak için. Ama atamadım, yapamadım. Belki de sırf bu yüzden bana söylenen şeylere inandım. Arkasına sığındım. Kaçtım. Gelip sana sormadım.
Keşke sorsaydın.
Aslında ben en çok beni sevdiğine inanmaktan korktum kahraman.
Bunda korkulacak ne var ki?
Var. Var çünkü sen evlisin. Seni hayal etmek bile yasak bana.
Ben boşanıyorum. Bunun seninle hiçbir alakası yok. Tamam, şanslıyım. Sen çıktın karşıma. Ama sen olsaydın da, olmasaydın da, bana dönseydin de, dönmeseydin de bu olacaktı. Kendini kötü hissetme. Ne istiyorum biliyor musun? Sadece sen, ben, toprak, sessizlik, huzur. Tek istediğim bu.
Of. Nerede bu kız ya Rabbim? Gecenin bir körü oldu.
Telaşlanma Sultan abla, gelir birazdan.
Ya başına bir şey geldiyse? Of Elif, of.
Anne merak etme, Kahraman abi ablama bir şey olmasına izin verir mi hiç?
Kahraman Bey nereden biliyor Elif'in nerede olduğunu ha? Ona neymiş? Yok, ben duramayacağım. Polisi arayacağım, bulsunlar kızımı.
Anne gerek yok, ablam Kahraman abiyle. Yani öyledir.
Kızım, başlatma şimdi Kahraman abinden. Gecenin bu saatinde ablanın o adamla ne işi olabilir?
Onunladır yani, başka kimle olacak ki?
Nazlı, sen bana bir baksana. Sen bir şeyler mi biliyorsun ha? Nedir bu senin rahatlığın böyle? Nazlı dedim. Kırdırtma bacağını bana. Konuş çabuk.
Ben söyledim anne Kahraman abiye. Mesaj attı ablam yanında diye.
Ne, ne söyledin? Ne konuştun kahramanla?
Ablamın göz göre göre mutsuz olmasına razı olamadım anne. Nişanı durdur artık. Ablam seni seviyor dedim.
Ne yaptın?
Çok da iyi yaptım. Anla artık ya, ablam Kerem abiyi sevmiyor. Kahraman abiyi seviyor. Kahraman abi de ablamı.
Kahraman. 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 Kahraman.
Günaydın.
Günaydın. Erken uyanmışsın.
Seninle geçireceğim her dakika benim için çok kıymetli.
Benim için de öyle.
İyi uyudun mu?
İlk kez bu kadar huzurlu uyudum. Sonra mutlu uyandım.
Ben de. Ne oldu? Bakışların gölgelendi yine.
Kahraman annem. Ya şimdi Nazlı'dan duyunca delirecek.
Bak bunları düşünme artık. Sen önce bir otur kahvaltını yap. Toprağı doyur. Ondan sonra gidip herkese her şeyi anlatacağız. Tamam mı?
Kahraman ama benim için bak hiç rahat.
İtiraz istemiyorum. Hadi. Evet. Taze portakal suyunuz.
Eyvah. E bizi şımartacaksın sen. Keşke beni de uyandırsaydın. Beraber hazırlardık.
Beğenmedin mi?
Beğenmez olur muyum? Seninle kuru ekmek yesem umurumda mı sanıyorsun? Ah.
Ne oldu?
Of. Tekme atıyor. Ver elini. Hissettin mi? Ah şimdi.
Evet. Oğlum sen babana merhaba mı diyorsun ha? Bu bir mucize. Biliyorsun değil mi?
Evet. Evet ama
Ama ne?
ya her şey bu kadar güzel gitmezse? Ya ben sana bu kadar teslim olmuşken bir gün biterse?
Bitmeyecek. Elif. Daha her şey yeni başlıyor Elif. Ben yanındayım. Bana güven.
Kahraman benim içimdeki sesler niye susmuyor o zaman?
O seslere söyle artık sussunlar. Bak buradan gideceğiz ve herkese her şeyi anlatacağız.
Herkes karşı çıkacak.
Çıksınlar.
Elif, biz beraber yaşlanacağız seninle. Daha bir sürü çocuğumuz olacak. Birbirimizin gözünden bakacağız hayata.
Bu kadar kolay mı?
Kolay. Sen bana geldin ya, seni seviyorum dedin ya. Artık her şey kolay. Önce size gidiyoruz değil mi?
Evet. Ama annemle yalnız konuşsam daha iyi Kahraman.
Seni yalnız bırakmam.
Kahraman ne olur. Annem şimdi kim bilir nasıl kızgın. Yani öfkesinden ters bir laf eder sana, üzülür. Bırak ben halledeyim.
İçim hiç rahat olmayacak. Biliyorum aklında bir sürü soru var. Ama merak etme. Bak, bugün dünden güzeldi. Yarın da bundan güzel olacak.